Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef kötü, acı bir haberle karşı karşıyayız. Bu nasıl bir baba dedirtecek bir olayla karşı karşıyayız. Gerçekten de akıllara durgunluk bir olay Şırnak'ta yaşandı. Şırnak'ın Cizre ilçesinde psikolojik sorunlar olduğu öne sürülen ve 15 gün önce eşinden boşanan baba HM gezmek için dışarıya çıktığı 3 yaşındaki oğlu KM'yi Dicle Nehri'ne atıp olay yerinden kaçtı. Çevredekilerin suya atlamasıyla nehirden çıkartıldıktan sonra hastanede tedavine alınıp doktorların uzun çabaları sonucu tekrar hayata döndürülen çocuğun durumunun ise ağır olduğu ifade edildi. Olay akşam saatlerinde Cizre ilçesinde meydana geldiği dile getirilirken psikolojik sorunları olduğu öne sürülen ve 15 gün önce eşinden boşandığı öğrenilen HM, oğlu KM'yi gezmek için dışarı çıkarırken iddiaya göre parkta bir süre dolaştıktan sonra oğlu KM'yi Dicle Nehri'ne atarak olay yerinden uzaklaştı. Durumu fark eden çevredekiler Dicle Nehri'ne atlayaraktan KM'yi sudan çıkardı. Çocuk İhbarlar üzerine olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından ilk müdahalenin ardından Cizre Devlet Hastanesi'ne götürüldü. Acil serviste doktorların uzun çabaları sonucu tekrar hayata döndürülen çocuğun hayati tehlikesinin sürdüğü ifade edildi. Olayın ardından güvenlik güçlerince başlatılan çalışmayla yakalanan baba HM gözaltına alındığı ifade edildi yapılan açıklamalarda. Gerçekten de akıl veren bir olay. Her ne kadar bir insanın başına ne gelse de çocuğunu, 3 yaşındaki bir çocuğunu suya atıp kaçmak, ölsün diye suya atıp kaçmak ne demektir? Gerçekten de çok vicdansız bir baba olduğunun göstergesi bu olayı yaşatan HM isimli şahıs inşallah en ağır cezayla cezalandırılır diye ummaktayız. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle buradan küçük çocuğa acil şifalar dileklerimizi iletiyoruz. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.